Selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Şimdi bildiğiniz üzere her programda olduğu gibi e, bu programda da kısa yol tuşları var. Peki ben bu kısa yol tuşlarını nereden bileceğim? Ya da ben bu kısa yol tuşlarını nasıl özelleştiririm? Bu çok basit bir soru. Ekrana geldikten sonra kontrol Alt ve Kastamonu'nun K'sına bastıktan sonra bir ekran açılıyor. Buradan istediğimiz bütün tuş kombinasyonlarını, kısa yolları görebiliriz. Mesela Selection Tool, V işareti üstüne tıklayarak değişiklikler yapabiliriz. Ben yine bunu V'ye alacağım. Tabi alamadım. Bir defa tıklayıp V'ye basıp tekrar bu şekilde kullanabiliyorum. Siz de istediğiniz herhangi bir tuşlar varsa, değiştirmek istediğiniz tuşlar, buradan search kısmından şöyle örnek yazayım. Buradan bularak siz de değiştirebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler. Bir sonraki derste görüşürüz.